Sevgili gençler merhabalar. Ben Ümit Kamaci, dokuzuncu sınıf, aynı zamanda T Y T konusu olan hareket konusundan bahsedeceğim bugün sizlere. Tabi hareket konusunun dokuzuncu sınıftaki birinci bölümü olan bir boyutlu hareketi konuşacağız. İki bölüme ayırdım. İkinci bölümde ikinci videoda olacak. Biraz daha kavramsal düzeyde bir konu anlatımı olacak. Hareketle ilgili kavramları öğreneceğiz ve hafiften soru çözümü yapacağız. Sizlere faydalı olması dileğiyle artık konu anlatımımıza başlayalım. Bir boyutlu hareket demişiz. Öncelikle hareketle ilgili bir konuşalım bakalım neler var. Şimdi hareketi tanımlamak için bir gözlem noktası belirlememiz gerekiyor demişiz. Yani ben direkt burada konu anlatımına hareket şudur şudur diye tanım yapmak istemiyorum gençler. O yüzden şöyle biraz yavaş yavaş gidelim. Hareketi tanımlamak için bir gözlem noktası belirlememiz gerekiyor. Niye bir gözlem noktası belirlememiz gerekiyor peki? Çünkü demişiz, hareket halindeki bir otobüsün içindeki yolcuyu biz nasıl görürüz gençler? Ya da yanımızdaki bir kişiyi duruyor görürüz, değil mi? Peki dışarıda yol kenarında oturan bir kişi otobüsün içindeki yolcuları nasıl görür? Otobüs e, hareket halinde olduğu için yolcuları da nasıl görecektir? Hareketli görecektir. Dikkat ettiyseniz otobüsün içindeki bir kişiye göre yolcular durgunken dışarıdaki bir kişiye göre yolcular nasıl? Hareketli. Bakın e, işte dedim ya, gözlem noktası ya da gözlem çerçevesi belirlememiz gerekir. İşte bu konu tam da bununla ilişkili. Yani demişim, yani farklı referans sistemine göre hareket farklı algılanır. Şöyle ki otobüsün içerisindeki e, bir gözlem çerçevesi için hareketin e, algılanması farklı. Otobüsün dışındaki bir e, gözlem çerçevesi için hareketin e, algılanması farklı olacak gençler. Bu duruma biz ne diyoruz? Hareketin göreli olması adını veriyoruz. Hareketin gözlemcinin konumuna göre ya da e, artık gözlem çerçevesine göre farklı algılanması olayıdır. Zaten görelilik kelime anlamı olarak nedir? Yani kişiden kişiye göre değişebilecek anlamına gelmektedir. O yüzden hareket göreli bir kavramdır gençler. Tamam mı? Şurada da bir alt tarafa not yazmışım. Demişim ki aslında evrende her şey hareket halindedir. Bu ne demek? Bu şu demek gençler. Hani otobüsün içindeki e, işte yolcu normalde bize e, biz onu e, baktığımız zaman durgun görüyoruz ya. Aslında gerçekte öyle bir şey yok. E, gerçekte otobüsün içindeki e, yolcu da hareket halinde ya da evrende hiç durgun olan hiçbir şeyden bahsedemeyiz. Diyeceksiniz ki ya güneş de mi hareketli? Evet, güneş de hareketli, dünya da hareketli. Evrendeki bulunan her şey gençler hareket halindedir. Bu nedenle biz evrende mutlak sabit bir referans noktasından bahsedemeyiz. Ama e, sabit e, referans noktalarını biz hani içinde bulunduğumuz o ortama göre e, değerlendirebiliyoruz gençler. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım.
Devam edelim ama burada bir örnek daha verebiliriz mesela. İşte e, şu an e, bulunduğunuz yerde e, durgunsanız, bu videoyu durgun bir şekilde izliyorsanız, e, uzaydan bir kişi size bakınca nasıl görür gençler? Sizi görebildiğini düşünün. Tabii e, siz oturuyorsunuz, du-, duruyorum, durgun görür diyebilirsiniz ama sonuçta dünyanın hareketi söz konusu olduğu için dünya da hareket halinde olduğundan dolayı o yüzden sizi nasıl görecek? Hareketli görecek. Zaten e, şu yazmış olduğum notun anlamı, e, sebebi bu. Tamam mı? Evrende her şey hareket halindedir. Yani sizin yanınızdaki sandalye size göre duruyor olabilir ama gerçekte dünya hareket halinde olduğu için siz onun durgun olduğundan bahsedemezsiniz gençler. Evet, birinci bölümü böyle geçelim. Evet. İkinci kısım. Şimdi şöyle sorular gelebiliyor. Diyor ki işte, işte birisinin başka birisini duruyor görmesi için ya da bir aracın başka bir aracı duruyor görebilmesi için diye sorular geliyor. Ee, iki gözlemci ya, ya da şöyle diyelim, iki aracın ya da iki cismin fark etmez birbirini duruyor görmesinin bir şartı var gençler. Birbirini duruyor görebilmesi için ikisinin de birbirine göre konumları sabit olmak zorunda. İkisinin birbirine göre konumları sabitse kesinlikle bunlar birbirlerini nasıl görürler? Duruyor görürler. Peki birbirlerine göre konumlarının sabit olması ne demek? Bu da iki şekilde olur. Birincisi, iki cisim de duruyorsa birbirine göre konumları sabittir. İki cisim de aynı yönde ve aynı hızda gidiyorsa birbirlerine göre konumları sabittir. O yüzden gençler, o yüzden size işte e, diyorsa ki birbirini duruyor görüyorlar. Sizin ne demeniz lazım? Kesinlikle bunların konumları sabittir. Ama kesinlikle ikisi de duruyordur diyemezsiniz. Çünkü iki farklı ihtimal var. Yani şunlar bu olma, birincisi olmazsa ikincisi olur. Yani iki farklı durum var ama şu yıldız atmış olduğum durum, yani konumlarının sabit olması kesinlikle gerçekleşmesi gerekiyor. Bunu kesinlikle söyleriz. Bunlar ya budur ya budur olabilirli olarak söyleyebilirsiniz gençler. Kesinlikle sorularında. Evet, bunu da geçelim. Bir diğer meselemiz hareket çeşitleri gençler. Hareket çeşitleri şöyle. Üç çeşit hareketimiz var. Öteleme hareketi, dönme hareketi, bir de titreşim hareketi. Tabii öteleme hareketi e, nedir? İşte bir cismin kütle merkezinin ya da üzerindeki bütün noktaların aynı yön ve doğrultuda hareket etmesi olayına öteleme hareketi diyoruz. Örnek olarak uçan bir kartal ya da yürüyen bir çocuk ya da yere düşen bir elma. Bunlar dikkat ederseniz e, bir doğru boyunca hareket eden e, artık e, cisimler ya da e, canlılardır diyebilirsiniz gençler. Gerçi biri elma, biri çocuk. İşte canlı ve e, cisimler var diyebilirsiniz gençler. Tamam mı? Yani sonuç olarak bir doğru boyunca hareketin e, olması gerekiyor. Tabi burada bir de aynı zamanda dönmenin olmaması gerekiyor gençler. Tamam mı?
Ee, gelelim ikinci meselemize. Dönme hareketi. Dönme hareketi şöyle tanım olarak işte e, sabit bir nokta etrafında yapılan çembersel harekettir. Buna örnek verecek olursak işte dünyanın kendi ekseni etrafında ya da güneş etrafında dönmesi dönmeye örnektir. Ya, ya da işte bir vantilatörün e, pervanesini düşünün gençler. Bir pervanenin yapmış olduğu harekette dönmeye örnektir. Bir saatin akrep ve yelkovanının yapmış olduğu harekette dönme hareketine örnektir. Sözel zaten bunlar, çıkacak soruyu çok rahatlıkla yaparsınız. Titreşim hareketi ise şöyle ki işte bir denge noktanız olacak gençler sizin. Tamam mı? Şöyle yapalım. Bir tane denge noktamız var. Şurası bizim denge noktası olsun. Bu denge noktamızın sağında ve solunda denge noktasına eşit uzaklıkta, tamam mı? İki tane nokta belirleyin. Cisim ne yapacak? İşte bu denge noktasının sağında ve solunda böyle gidip gelme hareketi yapacak. Tamam mı? Bu hareketi yapıyorsa buna titreşim hareketi diyoruz. İşte gitar telinin yapmış olduğu hareket ya da salıncakta sallanan bir çocuğun yapmış olduğu hareket ya da işte e, basit sarkaçın yapmış olduğu hareket titreşim hareketine örnek verilebilir gençler. Tamam mı? Bir de e, şunu örnek vereyim. E, bir araba A noktasından B noktasına giderse arabanın tekerleği nasıl hareket yapar? Hem dönme yapar hem de öteleme yapar. Yani iki hareket aynı anda olur. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Evet. Bir diğer mesele gençler, bunu konuşalım. İşte e, hareketle ilgili temel kavramları konuşmamız gerekiyor burada da. Temel kavramlar birincisi nedir? Birincisi referans noktası. Referans noktasını gençler tanım olarak bilmemiz gerekiyor. Nedir? İşte konumumuzu tanımlamak için seçtiğimiz sabit noktalara biz referans noktası veririz. Referans noktası tamamen e, yani siz e, belirleyecekseniz e, sizin keyfinize kalmıştır. Ama soruda e, referans noktasını kendisi verir. E, soruyu yazan artık her kimse. Tamam, referans noktası tamamen seçilen sabit bir noktadır. Peki e, diğer bir kavramımız yörünge. Yörünge ise hareket ediyorsunuz. Hareketiniz boyunca e, belli bir yol izliyorsunuz. Tamam, bu izlediğiniz e, yolda her bir e, gittiğiniz yere bir nokta koyarsanız, bu noktaları birleştirirseniz geometrik bir şekil oluşur. İşte oluşan bu geometrik şekilde de yörünge adını veriyoruz. İşte atıyorum e, çembersel bir e, parkurda hareket ediyorsunuz. Yörüngenizin adı nedir? İşte e, dairesel ya da çembersel yörüngedir. Bunun gibi bir şey. Ya da düz bir yolda gidiyorsunuz. O zaman yörüngeniz doğrusal bir yörüngedir. Üçüncüsü konum. Konum gençler e, X harfiyle gösteriliyor. Üzerine de ok işareti koyuyoruz. Sebebi nedir? Sebebi demek ki konum vektörel bir büyüklüktür.
Tanımı şöyle. Referans noktasından cisme göre çizilen uzaklıktır. Vektöreldir. S I birim sisteminde birimi nedir gençler? Metredir. Bilmemiz gereken önemli şeylerden diğeri vektörel olması ve konum vektörünün nasıl çizildiği. Konum vektörü nasıl çiziliyormuş? Referanstan cisme doğru çiziliyormuş. Şurada bir şeyler çizmeye çalıştım. İşte bir tane çeşme var. E, ağaçta da bir tane elma var. İşte çeşmeyi ben referans noktası seçersem konum vektörümü nasıl çizeceğim? İşte çeşmeden elmaya göre e, elmaya doğru çizeceğim. Bu çizmiş olduğum vektör e, çeşmenin e, çeşmeye göre elmanın konumunu gösterecek. Ama referans noktasını ben şurasını seçmiş olsaydım bu sefer konum vektörüm ne olacaktı? Konum vektörüm bu sefer de böyle olacaktı. Böyle gösterirdim. Tamam mı gençler? Şurada e, bir e, şey var. E, örnek var. Bu örneğe de bakalım. Sayı doğrusu üzerinde işte A ve B e, çocukları var. A B çocuklarının işte seçilen referans noktamız şurası. Buraya göre konumlarını sormuşum. Konumu A'nın konumu nedir gençler? A'nın konumu tabi referanstan A'ya doğru çizilen çizgidir. Evet. Bu A'nın konumu olacak. A'nın konum vektörü. A'nın konum vektörü bu gençler. Peki ne kadardır A'nın konum vektörü? Eksi otuz metre. B'nin konum vektörü nasıl gösterilecek? Yine referanstan B'nin olduğu yere doğru çizeceğiz gençler. Bu da X B olacak. Tamam mı? B'nin konum vektörü ne kadardır? Bu da on metredir. Bakın bu yazmış olduğumuz konum. Ama size konumunun büyüklüğü deseydi ne derdiniz? Yöne dikkat etmezdiniz. otuz metre derdiniz. Zaten e, B için pozitif ama onun için de artı on olarak yazalım böyle. Tamam mı? Vektörel bir büyüklük olduğundan dolayı vektörel özelliğini yazarken yönünü dikkate almak zorundasınız gençler. Anlaştık. Burasını da geçelim. Evet. Bir diğer tanımımız hareketin tanımına dikkat ederseniz biraz daha sona sakladık. Aslında hareketle ilgili çok şey konuştuk. Ee, nedir hareketin tanımı? İşte konumun zamanla değişmesi olayına biz ne diyoruz? Hareket adını veriyoruz. Bir cismin konumu zamanla değişiyorsa ne yapmıştır? Hareket etmiştir deriz. Bir diğer kavramımız alınan yol. X harfiyle gösteriliyor ama dikkat ederseniz üzerinde ok işareti yok. Demek ki nasıl bir büyüklük? Skaler bir büyüklük. Peki nedir alınan yol? Hareket boyunca kat ettiğimiz toplam mesafeye biz alınan yol diyoruz. Alınan yol nasıl büyüklüktür? Skaler bir büyüklüktür ve S I birim sisteminde birimi nedir gençler? Metredir.
Bir diğer kavramımız yer değiştirme. Bu da delta x ile gösteriliyor. Dikkat ederseniz delta değişim anlamına gelecekse delta x ne demek? Aslında konum değişimi gibi düşünebilirsiniz. Tanımı önemli. Tanımı önemli. Nedir tanımı? Cismin ilk ve son konumu arasındaki en kısa mesafeye biz yer değiştirme diyoruz. Tamam mı? İlkten sona doğru çizilir. Tamam mı? İlk, yani cismin ilk bulunduğu noktadan son bulunduğu noktaya doğru çizeceksiniz. Ve S I birim sisteminde birimi nedir? Metredir. Şimdi şöyle morla göstermiş olduğum yörüngeyi izlemiş olsak, biz şuradan hop şöyle şuraya gelmiş olsak, size demiş olsam ki ne kadar yer değiştirdim, o zaman ne yapmanız lazım? Bu ilk ve son konumu birleştirmeniz gerekiyor ama okun yönünü ilkten sona doğru çizmeniz gerekiyor. Bu bizim yer değiştirme vektörümüz olacak. Alınan yol ne kadardır dersem şu görmüş olduğunuz yörüngedeki bütün uzunlukları toplamanız gerekiyor. Burada bir formül yazdık. Şöyle işte delta x size sorulursa son konum vektöründen ilk konum vektörünü ne yapabilirsiniz? Çıkarabilirsiniz. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Son konum vektörüne ilk konum vektörünün tersini eklemeniz gerekir. Yani buradaki işlem nasıl işlenmiş? Buradaki işlem vektörel işlenmiş. Siz matematikte yaptığınız gibi yapamazsınız gençler. Tamam mı? Ne demek istediğimi şimdi anlatacağım size. Şurada bir sayı doğrusu üzerinde bir işlem yapalım. Mesela ne diyelim? Ee, bir hareketli olsun. Hareketli işte L noktasından nereye gitsin? P'ye gitsin. Sonra P'den kalksın. Nereye gelsin? K'ya gelsin. Tamam mı? Size ben demiş olsam ki ne kadar yol aldı bu arkadaş? Ne kadar yol aldı? Şöyle sayarsınız. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz metre yol almış oldu. Yanlış saymadıysam alınan yol yüz metre olacak. Artısı eksisi olmaz çünkü alınan yol skaler bir büyüklüktür. Ama ne kadar yer değiştirdi desem dersiniz ki ilk nerede? İlk burada. Son nerede? Son da burada. O zaman yer değiştirmeyi nasıl yazıyorduk biz? İlkten sona doğru çizilen vektör ile gösteriyorduk. İlkten sona doğru nasıl olacak? Şöyle olacak. İlk L'deydi. O zaman delta x'imiz şöyle bir şey oldu. Buranın uzunluğu da ne kadardır gençler? bir, iki, üç, dört. Yani delta x'i nasıl yazmam lazım? Eksi yönde olduğu için eksi kırk metre ama büyüklüğünü yazarsam delta x eşittir kırk metre diyebilirim. Şimdi tabi e, bunu böyle sayı doğrusu üzerinde gösterdik. Formülle de yapabilirdik gençler. Üstte yazdığım formül var ya, x son eksi x ilk derseniz Buradan da son konumunuz ne? Eksi yirmi. Eksi ilk konumunuz kaç? O da yirmi. Ne çıkar gençler? Eksi kırk çıkar. Eğer size yer değiştirme sorulursa sayı doğrusu üzerindeyse bu formülden yaparsanız bir sıkıntı olmaz gençler. Ama eğer sayı doğrusu üzerinde değil de şöyle bir şekil vermişse lütfen e, bu formülü yapmaya çalışmayın. Çünkü burada vektörel bir işlem var. Hata yapabilirsiniz. Nasıl yapmanız gerekiyor göstereceğim. A noktasından bir hareketli C noktasına gidiyor. Aldığı yol ve yaptığı yer değiştirmeyi gösterelim. Yaptığı yer değiştirme ilkten sona doğru çizilen vektör ile gösterilecek ve yer değiştirmeyi gençler nasıl bulacağız? Şimdi burada son konum eksi ilk konum diyemeyiz. Bakın sonuçta bu uzunluğu bulmamız gerekiyor bizim. E şurada Pisagor yapabiliriz. Diyebiliriz ki delta x'in karesi eşittir üçün karesi artı dördün karesi ya da üç dört beş özel üçgen de diyebilirsiniz ama buradan delta x ne çıkar gençler? beş metre çıkar ya da özel üçgenden de beş metre diyebilirsiniz. Ee, bakın e, yani bu formülden yapmaya çalışsanız burada işin içinden çıkamazsınız. Çünkü vektörler bilgisi gerekmekte. Anlaştık mı gençler? Peki alınan yol ne kadardır? Alınan yol üç artı dörtten yedi metre olacak. Burası da bu kadar. Bunu da geçelim. Evet. Bir diğer mesele alınan yolla yer değiştirmeyi konuştuk. Bu ikisi birbirinden farklı gençler. Dikkat ederseniz iki büyüklük birbirinden farklı. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunlar aynı şey değiller. Ama ama işte e, hareketli bir doğru boyunca yön değiştirmeden giderse alınan yol yer değiştirme ile aynı büyüklükte olur gençler. Tamam, alınan yolun yer değiştirmenin büyüklüğüne eşit olması durumunun şartı neymiş? Bir doğru boyunca yön değiştirmeden gitmekmiş. Genel bir şey yazacak olursak alınan yol yer değiştirmeye en fazla eşit olabilir. Bunun dışında e, alınan yol yer değiştirmeden hep nedir gençler? Büyüktür. O zaman şu yazdığım yazıya dikkatli bir şekilde bakarsanız gençler, x delta x'ten büyük ya da eşit olacağına göre x bölü delta x oranı birden büyük ya da bire eşit olabilir. Ama x bölü delta x oranı hiçbir zaman birden küçük olamaz gençler. Tamam mı? Buna da dikkat edin. Çünkü her e, delta x'in x'ten büyük olma gibi bir durumu yok. En fazla eşit olabilir. Bir de şurada bir notum daha var. Buna da dikkat edelim. Diyor ki harekete başladığımız noktaya geri gelirsek yaptığımız yer değiştirmenin büyüklüğü ne olur gençler? Sıfır olur. Çünkü ilk ile son konum arasındaki en kısa mesafemiz sıfır olur. Yani aynı yerde olduğumuz için bir mesafe olmayacaktır.
Bir diğer mesele sürat ve hız kavramları. Süratten bahsedelim gençler. Ee, süratle ilgili bakalım neler var burada, neler konuşacağız. Sürati gençler V harfiyle gösteriyoruz. Hızı da V harfiyle gösteriyoruz ama e, ve hız vektörel olduğundan üzerine ok işareti koyuyoruz. Süratin tanımı nedir? Sürat bir saniyede alınan yola verilen isimdir. Bir saniyede alınan yola sürat diyoruz. Birimi S I birim sisteminde metre bölü saniye ve aynı zamanda skaler bir büyüklüktür. Peki süratin formülü nasıldır gençler? Ona yazalım. Süratin formülü ne diyeceğiz? Sürat eşittir alınan yol bölü zaman. Peki alınan yol bölü zaman yaptık. Burası alınan yol. Burası da zaman. Peki e, alınan yolun e, birimi nedir gençler? E, alınan yolun birimi metre. Zamanın birimi saniye olduğu için süratin birimi de ne olacak? Metre bölü saniye. Böyle birim analizi de yapmış olalım. Bu da daha önce sınavın birisinde çıktı gençler. Araç göstergeleri bize neyi gösterir? Sürati gösterir. Bilelim gençler. Çünkü araçtaki o e, sürati gösteren göstergelere genelde e, hız göstergesi adını veriyorlar. Bu bir e, hatadır, e, yanlıştır. Bu hataya artık biz ne yapalım? Düşmeyelim. Çünkü e, sürati gösterecek alınan yolu orada zamana bölünmesiyle e, göstergede size bir sürat değeri gösterilir. Hız nedir? Hız ise bir saniyedeki yapılan yer değiştirmedir. Birimi metre bölü saniye. Bu arkadaş vektörel büyüklük. Peki formülü nedir bunun? Hemen formülünü yazalım. Hız eşittir diyeceğiz. Yer değiştirme bölü zamandaki değişim. Birinde yer değiştirmeyi zamana bölüyoruz. Birinde alınan yolu zamana bölüyoruz gençler. E, karıştıracak çok da e, bir şey yok. E, peki e, burası yer değiştirme olduğu için birimi metredir. Bunun birimi saniyedir. Zaman olduğu için hızın birimi de ne olacak gençler? Metre bölü saniye olacak. Evet. Burada bir tane soru koymuşuz. Aslında e, yani çok fazla soru koymadım. Çünkü yani zaman uzamasın diye. Ama bunu çözelim bakalım. Ne demişiz? A noktasından harekette başlayan bir hareketli B, C noktalarına uğrayarak nereye gidiyormuş gençler? D'ye geliyormuş. Yani şöyle bir Yol izleyip şu noktaya geliyormuş. Hızını ve süratini sormuş gençler. Ee, öncelikle biz e, hızını ya da süratini bulabilmek için bir formülü yazalım. Neleri bilmemiz gerekiyor? Hızı bulabilmek için delta x bölü delta t diyeceğiz. E, sürati bulabilmek için de ne diyeceğiz gençler? İşte e, alınan yolu zamana böleceğiz. O zaman hem alınan yolu hem de yer değiştirmeyi bizim bulmamız gerekiyor. Şimdi burası çembersel bir e, pist olduğu için, yol olduğu için öncelikle çemberin çevresini bulalım. Tamam mı? Çevre dediğimiz şey nedir? iki pi r. Pi'yi de üç alacağız. iki çarpı üç çarpı elliden burası ne çıkacak gençler? altı, üç yüz. Demek ki çevresi üç yüz metre imiş. E, çevresi üç yüz metre ise gençler dörde bölündüğünü düşünürseniz her bir uzunluk nedir? Her bir yay doksan dereceye karşılık gelen kısım yetmiş beş metre olacak. Burası da yetmiş beş metre. Burası da yetmiş beş metre olacak gençler. Burası da yetmiş beş metredir. Tamam mı? Peki aldığımız yol ne kadardır? Hemen süratimizi bulalım. Sürat diyelim. Sürat eşittir. Alınan yol iki yüz yirmi beş metredir. Değil mi? Ee, geçen süre neymiş? beş imiş. iki yüz yirmi beşi beşe bölersek de ne yapar gençler? kırk beş metre bölü saniye yapar. Hızı bulalım. Hızı bulmak için de yer değiştirmeyi zamana böleceğiz. Zamandaki değişime. Tamam, yer değiştirmenin büyüklüğü ne kadar? Hemen onu göstermeye çalışalım. Evet. Şimdi burada gençler yer değiştirmeyi nasıl bulacağız? Bakın burası son konum. Burası ilk konum. O zaman yer değiştirme ilkten sona doğru çizilen, tamam, en kısa mesafe olacak. Yani yer değiştirmemiz bizim burası. Şurada bir üçgen oluşturacak olursak burası elli, burası da elli. Şurası dik olduğuna göre o zaman e, delta x dediğimiz yer, isterseniz Pisagor'dan yapabilirsiniz ama dik kenarlar birbirine eşitse e, hipotenüs ne olacak gençler? Birinin kök iki katına eşit olacak. elli kök iki diye gösterirsek getirir buraya elli kök iki yazarsak, tamam mı? Zamanımız da beş olduğundan dolayı cevabımız da ne çıkacak gençler? on kök iki çıkacak. Evet. Hızımız ve süratimizi böyle bulmuş olduk. Devam edelim kavramlarla. Bir diğer kavramımız bilmemiz gereken anlık hız. Diğer adı ani hız. Sadece tanımını bilmeniz yeterli. Hareketin herhangi bir andaki hızına denir. Yani herhangi bir andaki sizin hızınız e, anlık hızdır. Ama e, şöyle olabilir. Yani e, süratli gidiyorsanız, süre gaza basıyorsanız ne olacak gençler? Anlık hızınız e, her bir seferinde artmış olacak. Ya da frene basarsanız her bir seferinde azalmış olacak. O yüzden anlık hızınız, yani ani hızınız e, sabit bir hızda gitmiyorsanız ne yapar? Sürekli değişir. Bunu da geçtik. Bir diğer kavramımız ortalama hız ve ortalama sürat. Niye ortalama hız ve ortalama sürat e, gibi iki kavramı biz yani e, tanımlama gereksinimi duyduk? Bize hız ve sürat yetmiyor muydu? Şundan ötürü şimdi hareket anında gençler sizin e, yönünüz ve e, süratiniz, e, yani hızınızın büyüklüğü de diyebilirsiniz. Ne yapacak? Sürekli değişecek. Bu nedenle e, sürekli değiştiğinden dolayı ne yapmamız lazım? Ortalama hız ve ortalama sürat kavramlarını kullanmamız gerekiyor bundan dolayı. Ortalama hızımızın formülü gençler şöyle: V ortalama eşittir delta x bölü delta t, aynen yazıyoruz. Yalnız burası ne olacak? Ortalama olacak. Ee, şey pardon, e, toplam olacak. Burası da yine toplam olacak. Yani ortalama e, hız size sorulduğu zaman toplam yer değiştirmeyi toplam zamana böleceksiniz. Formül birebir aynı. Ortalama olduğu zaman buralara toplam geliyor. E, peki ortalama sürati nasıl bulacağız? Ortalama süratte de e, alınan yol bölü zamandı ya. Burada da toplam alınan yol toplam zaman diyeceğiz gençler. Çok da bir farkımız yok. Evet, bir tane daha burada sorumuz var. Demişiz ki A noktasından harekete başlayıp şekildeki yörüngeyi izleyen çocuk E noktasına on saniyede geldiğine göre şekildeki işte aşağıda vermiş olduğumuz A, B, C, D, E seçeneklerini bulunuz. Bakalım gençler, aldığımız yol ne kadardır? Bütün mesafelerin toplamı olacak. yüz otuz, iki yüz, iki yüz on metre aldığımız yol iki yüz on metre olacak. Yer değiştirmemiz ilk ile son arasındaki en kısa mesafe olacağından yer değiştirme vektörümüz budur. Hemen şuradan şöyle yukarıya doğru çıkıp bir dik üçgen oluşturursak şurası otuzdur. Şurası yetmiş olduğundan dolayı burası da otuz oldu. Şurası toplam kaç oldu gençler? kırk oldu. otuz, kırk. O zaman delta x'te ne oldu? elli metre oldu. üç, dört, beş üçgeninden. Tamam mı? Yer değiştirmemiz elli. Ortalama süratimiz. Ortalama sürati nasıl bulacağız gençler? Ee, yapmamız gereken şey toplam alınan yolu toplam geçen süreye bölmemiz. Ee, iki yüz onu kaça böleceğiz gençler? Süremiz on olduğundan dolayı bölersek yirmi bir metre bölü saniye çıkar. Ortalama hızımızı bulmak için de yer değiştirmeyi toplam geçen süreye bölmemiz gerekiyor. Buradan da ne çıkacak? beş metre bölü saniye çıkacak.
Son olarak gençler yeşil dalga sisteminden bahsetmek istiyorum sizlere. Yeşil dalga sistemi ne işe yarar? Özellikle e, kalabalık şehirlerde trafik lambalarının belli ortalama hızlara ayarlanması olayına biz yeşil dalga sistemi diyoruz. Mesela şöyle bir şey görürsünüz. Yazar tabelada der ki elli. Bu ne demek? Ortalama hep elli ile gidersen sana hep yeşil denk gelir demektir. Tamam mı? Bu sayede sürücüler kırmızı ışığa yakalanmazlar ve hep yeşilde geçerler. Bundan dolayı trafik yoğunluğu olmaz. Zamandan tasarruf sağlarız. Aynı zamanda yakıt da tasarrufu sağlar bize. Çünkü dur kalk olmayacak. Bu şekilde yeşil dalga sistemi de e, trafikte kullanılan bir e, fizik ilkesidir diyelim. Fizik ilkesini içinde barındırır diyelim. Konumuz bu kadar gençler. E, soru çözümlerini, e, ekstra soru çözümlerini, kazanım testlerini ben sizlere yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ee, artık bir sonraki videoda görüşürüz.